Ladies and gentlemen'lar, hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle birlikte Sweet Bonanza'dan kaç para kazanabileceğimize bir bakıyoruz. altı yüz on bir bin lira var hesapta. otuz bin liralık bonusla başlıyorum. Arttıra arttıra devam edeceğiz. Aynen öyle. İlk bonusumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada size yeni haberim var. Çok iyi bir haberim. Yeni kanalıma arkadaşlar, yeni kanalımın linkini bırakıyorum açıklama kısmında. Çok güzel bomba gibi çekilişlerle başlıyorum arkadaşlar orada. Gerçekten çekilişlerin şartları, her şey yeni kanalda olacaktır. O yüzden linke tıklayın. Yeni kanalıma bir bakın, göz atın. Çekilişler orada direkt başlıyor şu anda zaten. Başlamak üzere. Hadi oğlum ya. Aa, ilk bonus biraz galiba, baksana nasıl gidiyor. İlk bonus biraz üzücü gidiyor arkadaşlar. Yani üzülmeye gerek yok. Biraz arttırarak hatta devam ediyoruz. altı yüz on bir bin lirayla başladık. Bakalım parayı burada kaça katlayacağız. Lan oğlum Sweet Bonanza, sen beni sinir krizine mi sokacaksın? Ne edeceksin? Muzlardan gel yavrum. Mavi geliyor. Muz gel. Nice. Erik de gel. Çarpan at. At çarpan. Oğlum çarpanı at lan. sekiz x. Verdi, ekrana bak. Amına koyayım seni. Neyse arkadaşlar alıyoruz. beş bin altı yüz alıyoruz, güzel. otuz beş x. Çok kötü oynuyor. Evet yavrum. Hanginiz kazandı buradan parayı? <laughs> Hanginiz kazandı da para vermiyor amına koyayım. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir daha hatırlatıyorum. Yeni kanalımda çekiliş başlıyor. Para dönecek arkadaşlar orada. Davet edin. Arkadaşlarınızı davet edin. İzlesinler. O kanalı videolarına bir bakın. Şartları, her şeyi anlatıyorum zaten. Çok büyük paralar kazanacağız. O yüzden yeni kanalıma tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıklayın geçin. Güzel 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 başladı. Bak başım burada. Oy, devam et devam et, muzlardan gel. Muz gel. Muz gel abi, muz gel. yirmi x yirmi x. Amına kodumun rıspu çocuğu. Tek spin'de yetmiş bin verdi, güzel. Oyunun sonuna kadar daha var. Verecek. Burada verecek. Güzel verecek. yirmi beş x. Ha, biraz boş döndü burası. Aynen öyle, biraz boş. Burada ne gel gelmez. Oo! Yine döndürdü bir şekilde. Aga sen ne yapıyorsun ya?
Bu bir de son spinde yapacak bir güzellik. Biliyorum ben ya Sweet Bonanza'yı. Başında yaptıysa sonuna doğru bir tane güzel daha combo yapacak. Büyük parayla bir vurgunu yapacağız burada. Yaparsın değil mi? Bak bunu yaparsın. seksen dört. Abi yüz bin lira kadar çıkacağız galiba. Nice oğlum, üzümlerden gel. Ay bak şimdi dedim dedim. Demedim mi amına koyayım? otuz iki kırk x kırk bin lira geliyor buradan. <laughs> Evet oğlum. Evet oğlum, bak beklediğim hareketler. Güzel, bir tane daha vurgunu yap. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kırk dört bin lira, kırk üç bin liramızı kazanıyoruz. Hızlı bir şekilde buradan kaçalım arkadaşlar. Kazancımız güzel. Yeni kanalıma geçmeyi unutmayın. Bak bu önemli. Bu önemli. Çünkü ne yapıyoruz? Orada çok güzel çekilişler yapıyoruz. Zaten geçince göreceksiniz. Hoşunuza gidecektir. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşürüz. Bye bye.